Tek başına seyahat edecek olsan ilk nereye giderdin? Yıllardır bir hayalim vardı. Tek başıma yurt dışına çıkmak ve hiç bilmediğim bir ülkede kendimle baş başa birkaç gün geçirmek. Nereye gideceğimin pek de bir önemi yoktu. Rastgele bir ülke seçtim. Danimarka. Kopenhag'a ilk adım attığımda tamam dedim. Şu an hayalimin tam da ortasındayım. Tek başıma olduğum için kendimi güvensiz hissederim diye düşünmüştüm ama hiç de öyle olmadı. Etrafımdaki insanlara baktıkça içim huzur doldu. Herkes mutlu görünüyor, herkes gülümsüyor. İnsanların huzuru şehrin sokaklarına yansımış. Her yer rengarenk, her yer sanat eseri gibi. Kimseyi tanımadığım o sokaklarda gezerken başta bana biraz korkutucu gelen tek başıma olma fikri yerini uzun zamandır eksikliğini hissettiğim bir duyguya bıraktı. Kendimle baş başa kalmanın ne kadar özgürleştirici bir his olduğunu yeniden fark ettim. Yeniden diyorum çünkü bu çok tanıdık bir his aslında. Kalabalık yalnızlıkta unutmaya zorlandığım kadar derinlerde olan bir his. Bu yolculuğa bir beklentiyle mi çıktım bilmiyorum. Ama şunu fark ettim. Bazen kendimize dönebilmek için kendimizden uzaklaşmamız gerekebilir. Alışkanlıklardan, rutinlerden, sınırlarımızdan, korkularımızdan. Kopenhag bu yer oldu benim için. Ve burada geçirdiğim birkaç gün hayalini kurduğumdan çok daha fazlasını verdi. Peki ya sen?